Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle görev yaparak nasıl para kazanacağınızı göstereceğim. Sitemizin adı görev sayfası nokta com. Aşağıda verdiğim linkten hem siteye hem de Telegram kanalına katılabilirsiniz. Ee, siteye kay kay kayıt olup e, giriş yap yapıp para kazanacağız. Sonra işte üç tane var, oraya basıyoruz. Buradan görev sekmesine tıklayıp yeni görev yeni görev tıkla, tıklıyorsunuz. Ben daha önce tıklamıştım. Burada her zaman gibi görevler var. Görev yapıp para kazanıyorsunuz. Cidden makul bir fiyat. Ne çok ne çok ne az. Yani gördüğünüz gibi zaten siz, siz de siteye girince anlayacaksınız. Buradan görev ekleme kısmı varmış. Görev ekleyebiliyorsunuz para yatırarak. İsteyen yapabilir bunu da. Burada görevlerin sekmesi varmış. Hani aktif görevlerin şeyini görebilirsiniz. Aktif görevlerinizi. Market kısmı çalışmıyor. Büyük, büyük bir ihtimalle bakımda veya yapım aşamasında falan. Tam bilmiyorum. Bakiye çek kısmı var. Bunu da bakiye çekebilirsiniz. Ee, çekim limiti ne kadar bilmiyorum. Onu admin'e sorarım ben. Sizin için. Bakiye yatırma var. Dediğim gibi. Buradan Papara ve Ziraat Bankası'na para yatırabilirsiniz. Buradan bilgiye girebilirsiniz. Para yatırmak için. Referans sistem var. E, referanslarınız görev yaptıkça siz para kazanıyorsunuz onlardan. Destek sistemi var. Buradan da Telegram'a gelmek, Telegram'a, Telegram olmayanlar buradan destek talebi açabilir. Üşenenler için diyorum. Burada sık sorulan sorular varmış. Burada bakıyorum. Ha, beş lira olunca talep edebiliyormuşuz. Çok iyi bence. beş T L olunca çekmek. Buradan bütün bilgileri öğrenebilirsiniz.
Ee, başka ne söyleyeceğim? Başka söyleyecek bir şey kalmadı herhalde. Aynen kalmadı. Arkadaşlar. Neyse, bugünlük de bu kadar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.